ÖSYM tarzı soruyla karşınızdayız. Hocabizde ülkesinin sektörel dağılımını göstermiş tabloda. Üçüncü ekonomik faaliyet oldukça fazla, birinci ekonomik faaliyet ise çok azdır. O zaman Hocabizde ülkesi nasıl bir ülkedir? Gelişmiş bir ülke olarak geçmektedir. Hocabizde ülkesi için verilen bilgilerin hangisi yanlıştır? Kişi başına düşen milli gelir yüksektir. Doğru cevap. Ülkede yapılan tarım intensif yani modern tarımdır. Doğru. Ülkenin dış borcu yüksektir. Dikkat. Gelişmiş ülkelerde ithalat az, ihracat fazladır. Dışarıya açılmak fazladır. Bu yüzden kişi başına düşen milli gelir yüksek ve dış borç oldukça azdır. C şıkkında ise dış borç yüksektir demiş. Cevabımız C şıkkı. Demografik yatırım azdır. Gelişmiş ülkelerde demografik yatırım azdır. Eğitim, sağlık ve hizmet sektörlerinde yapılan yatırımlardır. Gerçek nüfus artışı yüksektir. Gelişmiş ülkelerde gerçek nüfus artışı yüksekti. Çünkü gerçek nüfus artışının formülü neydi? Doğumlar eksi ölümler artı net göç. Bir ülke göçlerle nüfusunu arttırıyorsa gelişmiş bir ülkedir. İşçi ve beyin göçü demek istiyorum. Sorumuzun cevabı C şıkkı.